Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da koronavirüs sıvılarını yaptıranlarla ilgili şikayetler çığ gibi büyümeye devam ediyor. Biz de Almanya'daki tüm gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Paul Ehrlich Enstitüsü'nün yapmış olduğu açıklamaya göre bugün itibariyle yaklaşık dört yüz bin kişide sıvı sonrasında kalıcı hasar oluştuğu belirtildi. dört yüz bin kişinin üzerinde insan ben sıvıyı olduktan sonra vücudumda çeşitli hastalıklar oluştu diye şikayetlerde bulunuyor. Bunların bir kısmı mahkeme yoluna gidiyor ve şu anda Almanya genelinde yüz kırk beş euro ile sekiz yüz elli euro arasında sıvılar nedeniyle vücudunda kalıcı hasar oluşanlara emekli maaşı ömürlerinin sonuna kadar bağlanıyor. Tabii işin enteresan noktalarından bir tanesi ise bu sıvıları bulanlardan bir tanesi olan Uğur Şahin ve Özlem Türeci ile ilgili gelişme. Özlem Türeci ve Uğur Şahin koronavirüs sıvısıyla ilgili olarak defteri kapattıklarını, artık Londra'da olduklarını, Londra'da yeni bir sıvı üzerinde, kanser sıvısı üzerinde çalıştıklarını belirtiyorlar. Bugüne kadar Almanya'da sadece yüz doksan üç milyon doz sıvı yapıldı. Bunun bir diğer ifadeyle anlamı şu: yaklaşık altmış milyon insana üçer doz, toplamda yüz doksan üç milyon doz yapıldı. Bazı insanlara biliyorsunuz dört doz, beş doz da yapıldı. Böylesine önemli bir konuda açıklama yapmayan Özlem Türeci ve Uğur Şahin'le ilgili daha vereceğimiz çok çok haber var. Bakın şimdi en sıcak gelişmeyi, bu olayla ilgili bugün yaşanan gelişmeyi hemen sizlerle paylaşıyorum. Almanya'da korona aşılarının neden olduğu iddia edilen sağlık sorunları öne sürülerek ülke genelinde en az yüz seksen beş dava açıldı. Düsseldorf ve Wiesbaden kentlerinde bulunan iki hukuk ofisi tarafından açılan davalar aralarında Almanya merkezli BioNTech firmasında bulunduğu dört büyük korona aşısı üreticisine karşı bu davalar açıldı. Korona aşısı yaptırdığı için kalbinde hasar olduğunu iddia eden bir kadın tarafından BioNTech'e karşı açılan bir davanın birinci duruşması ise yirmi sekiz Nisan'da Frankfurt Bölge Mahkemesi'nde görülmesi bekleniyor. Davacının avukatı kendi de tıp sektöründe çalışan müvekkilinin kimliğinin gizli kalmasını istediğini belirtti. Korona aşısı üreticilerine karşı açılan her dava ayrı ayrı görülecek. Davalarda aşılama ile davacıların şikayet konusu ettikleri rahatsızlıkları arasında bir bağlantı olup olmadığı sorusuna yanıt aranacak. Bu bağlamda uzmanların görüşlerine başvurulacak ve mahkemeler uzman görüşlerine göre karar verecek. Covid on dokuz aşıları için diğer ilaçlara da uygulanan ilaç yasası ve ürün sorumluluğu yasası geçerli. Örneğin bir üretim hatası olması halinde üretici sorumluluğu tutulabiliyor. Aşının yanlış uygulanmasında ise aşıyı yapan kişi sorumlu oluyor. Bu olayla ilgili BioNTech'ten yapılan açıklamada şimdiye kadar incelenen vakaların içerisinde ortaya çıkan sağlık bozuklukları ile aşıları arasında nedensel bir bağlantı tespit edilemediği belirtildi.
Bir firma sözcüsü Alman haber ajansı D P A yaptığı açıklamada aşı üreticisi olarak sorumluluğumuzu çok ciddiye alıyoruz. BioNTech kendisine yönelik iddiaların yer aldığı her vakayı dikkatlice inceliyor dedi. Ancak sözcü bunun ön koşulunun avukatların yeterli belge sunması olduğunu söyledi. Düsseldorf'ta bulunan hukuk bürosundan yapılan açıklamada kendilerine aşı mağdur olduğunu ileri süren yaklaşık üç bin kişinin başvurmasına karşın sadece yüz otuz beşinin şikayetinin dava konusuna dönüştürüldüğü belirtildi. Wiesbaden'de bulunan hukuk ofisi de çok sayıda başvuru almalarına karşın olumlu sonuç elde edilebileceği öngörülen elli kişi için dava açmayı kabul ettiklerini ve diğerleri için dava açmayacaklarını söyledi. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, tam bir tiyatro oyunu oynanıyor. BioNTech tarafından yapılan açıklamada şu söyleniyor. Elinizde delil varsa gelin deniliyor. Elinizde delil olsa dahi bugüne kadar milyarlarca euro para kazanan bu şirketler tek kuruş dahi vermek istemiyorlar. Bu rahatsızlıkların aşıdan olmadığını öne sürerek adeta elli bin tane takla atarak mağdur olduğunu iddia eden insanların bu iddialarını çürütmeye çalışıyorlar. Bakın değerli izleyicilerimiz, ben size çok basit bir örnek vereceğim. Bu konuyla ilgili olarak geçtiğimiz günlerde yapmış olduğumuz bir yayınımızın altına sadece üç bin tane yorum geldi. Bak üç bin yorum. Türkçe anlatıyorum. Türkçe izleyenler içerisinde üç bin yorum. Bu üç bin yorumun hadi bin beş yüzünü bir kenara koyalım. Geriye kalan bin beş yüz kişi ben de bu sıvıları olduktan sonra şu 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 rahatsızlıklar oldu diye iddialarda bulunuyorlar. Hadi bunun içerisinde binini kenara koyalım. Değerli izleyicilerimiz, beş yüz kişi sadece bu kanalı izleyenler içerisinde BioNTech'ten bu sıvıları üretenlerden şikayetçi. Kalkmış BioNTech diyor ki varsa hukuksal bir deliliniz ortaya koyun diyor. Bu tamamen insanlarla dalga geçmekten başka bir şey değildir. Peki yeryüzünde bugüne kadar piyasaya çıkan aşılarla ilgili olarak ne kadarlık bir araştırma yapıldı? Ne kadar bir zaman sürdü? Ve sizin sıvınız ne kadar zamanda onay aldı? Siz bilim insanısınız ya. Her şeyi bizden daha iyi biliyorsunuz ya. Biz hiçbir şey bilmiyoruz ya. Bir tek siz haklısınız. Bir de şimdi çıkmış diyorsunuz ki vatandaşa varsa delilin ortaya koy diyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, eğer siz bu sıvıları olduysanız ve sizin vücudunuzda şu belirtiler varsa, bakınız: sürekli bir yorgunluk hali, nefes darlığı, öksürük, eklem ağrısı, unutkanlık, göğüs ağrısı, depresyon, kas ağrısı, mide ve bağırsak problemleri yaşıyorsanız yapmanız gereken şu.
Önce aile doktorunuza gideceksiniz. Aile doktoruna durumu anlatacaksınız. Bu sıvılardan şüphelendiğinizi söyleyeceksiniz ve aile doktorunuz sizi üst bir hastaneye gönderecek. O hastanede ilgili birimler, doktorlar tarafından yapılan muayeneler sonrasında, tetkikler sonrasında bu sıvılara bağlı olarak bir sorun yaşadığınızı raporlayabilirseniz, belgeleyebilirseniz hemen bir avukatla anlaşacaksınız. Derhal bu sıvıyı üreten şirketleri, Federal Almanya Sağlık Bakanlığı'nı mutlaka dava edeceksiniz. Şimdi bazı izleyicilerimiz şunu söylüyor olabilir. Ya doktor doktora sen yanlış yaptın der mi? Evet arkadaşlar, bu da bir gerçek. Ancak öyle ya da böyle doktorların da bu gerçeği kabul etmesi gerekiyor. Bugün insanlar içerisinde bu kadar rahatsızlık yaşadığını iddia eden varsa başta Almanya hükümeti olmak üzere tüm tıp camiasının buna duyarsız kalması beklenemez. Şu anda sosyal medya üzerinde bizim yayınlamış olduğumuz haberlerden sonra pek çok kişi bu durumun bir tiyatro olduğunu, kendilerinin de bu tiyatro oyununda bir figüran olarak kullanıldığını iddia ediyorlar. Peki kıymetli izleyicilerimiz, sizde bu ve benzeri belirtiler var mı? Mutlaka doktora gitmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü şu anda Almanya'da yaşanan bu olaylar normal olaylar değil. Daha işin üzerinden üç yıl geçmedi. Şu anda insanlar bu tür rahatsızlıklar yaşadıklarını ifade ediyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili görüşlerinizi lütfen videomuzun altındaki yorum bölümüne yazın. Şimdi beni yurt dışından izleyen tüm vatandaşlarımızı çok çok yakından ilgilendiren önemli bir konuyu ele alacağım. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartınız varsa, pembe kartınız varsa, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız Türkiye'de büyük bir fırsat var. Türkiye'de nasıl emekli olacağınızı açıklayacağım. Özellikle yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Türkiye'de kırk yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir emeklilik fırsatı var. Sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın. Biliyorsunuz Türkiye'de en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz T L oldu. Bir kişi bayram ikramiyeleriyle beraber yılda en az beş bin euro para alıyor. Hal böyle olunca da yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için emeklilik çok çok önemli bir konu haline geldi. Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmeden nasıl emekli olacaksınız? Geleceğinize dair, eşinizin geleceğine dair, çoluk çocuğunuzun geleceğine dair nasıl bir adım atacaksınız? Sözü fazla uzatmadan hemen sizlerle paylaşıyorum. Bildiğiniz üzere iki bin on dokuz yılında Türkiye'de bir yasa çıktı. Yurt dışı emeklilikle ilgili olarak. Bu yasa çıktıktan sonra pek çok vatandaşımız ben Türkiye'de emekli olamam diye emeklilik gibi çok çok önemli olan bu defteri kapattılar. Oysa Emeklilik herkes için değişen bir durum. Bir kişi üç bin euro ödeyerek devlete emekli de olabiliyor. beş bin euro ödeyerek emekli olan da var, on da var, yirmi de var, otuz da var. Peki yurt dışında yaşayan ve hiç çalışmasa dahi hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı olduğunu biliyor musunuz? Yine değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilerin de Türkiye'de çok kolay bir şekilde emekli olma hakkı olduğunu da biliyor musunuz? Şimdi değerli izleyicilerimiz, pek çok vatandaşımız Ali'den, Veli'den duyduklarıyla emeklilik gibi çok çok önemli bir konunun defterini kapattı. Ama biz artık bu defteri açıyoruz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Belçika, Avusturya, Suudi Arabistan, Katar, Japonya, Avustralya, Amerika, aklınıza neresi gelirse gelsin. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Evet, altını çiziyorum. Şimdi ister mavi kartlı olun, ister pembe kartlı olun, ister çifte vatandaş olun, isterseniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olun. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız siz de Türkiye'de emekli maaşı alabilirsiniz. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek var mı? Hayır, yok. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Artı doksan beş yüz beş dokuz yüz kırk beş elli dört elli dört. Bu telefon numarası Emekli T V'nin emeklilik danışma hattı WhatsApp'tan. Şu anda eğer siz de Türkiye'de emeklilikle ilgili bir adım atmak istiyorsanız, siz de emekliliğinizle ilgili bir müracaat yapmak istiyorsanız, Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuruda bulunmak istiyorsanız, emeklilikle ilgili dilekçe vermek istiyorsanız, emeklilikle ilgili tüm formları doldurup ben doğru bir emeklilik başvurusu yapmak istiyorum diyorsanız hemen bu telefon numarasını telefonunuza kaydedeceksiniz ve WhatsApp'tan şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atacaksınız. Bu kadar. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve geleceğinizi garanti altına almak için ilk adımı atmış olacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün nerede yaşıyor olursanız olun Türkiye'ye gidiyorum deseniz bir para lazım, iki vakit lazım, üç bu emeklilikle ilgili de bütün işlemlerin nasıl yapılacağını bilmeniz gerekiyor. Şimdi sizin Türkiye'ye gitmenize hiç gerek yok. Şu anda WhatsApp hattından bizim görevli arkadaşlarımızla iletişime geçtiğinizde size bir hesap numarası verecekler. Siz bu hesap numarasına bir kişi sadece yüz elli euro değerli izleyicilerimiz yatırdığında siz de emeklilik yoluna çıkmış olacaksınız.
Ardından değerli izleyicilerimiz bu ödemeyi yaptıktan sonra arkadaşlarımız size bir randevu günü verecek. Evet, randevu günü ve saatinde WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde uzmanımızla, sosyal güvenlik uzmanımızla görüşeceksiniz. Uzmanımıza durumunuzu ayrıntılı bir şekilde anlatacaksınız. Uzmanımız emekliliğinizle ilgili size bazı sorular soracak. Eğer sizin de sormak istediğiniz sorular varsa onları uzmanımıza soracaksınız. Uzmanımız cevaplayacak ve ardından sizin için çok özel bir çalışma yürütecek ve devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve tüm emeklilik şartlarınızı ortaya çıkartacak. Size ikinci bir randevu verilecek. Bu randevuda emekliliğinizle ilgili tüm detayları sosyal güvenlik uzmanlarımız anlatacaklar. Eğer siz uygun görmeniz halinde ve şartları taşıyorsanız sizin adınıza uzmanlarımız Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak ve sizi emekli maaşınıza kavuşturacak. Bakın, Türkiye'de emeklilik başvurusu çok çok önemli bir konu. Eğer yanlış bir dilekçe verirseniz, eğer dolduracağınız formlardan bir tanesinde yanlış bir kutucuğu, yanlış bir yeri işaretlerseniz, dev, işaretlerseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir konu için mutlaka uzmandan görüş almanız gerekiyor, danışmanlık almanız gerekiyor. Şimdi Türkiye'ye gidiyorum deseniz vakit, zaman, para dedik değil mi? Artık bunları bir kenara koyuyoruz. Bu emeklilikle ilgili yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız arasında şöyle dedikodular dolaşıyor. Yok işte Ali bunu dedi, Veli bunu dedi, şu şunu dedi gibi kulaktan dolma bilgiler. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini kapatıyoruz. En doğru emeklilik bilgilerini, en doğru emeklilik başvurusunu aşağıda görmüş olduğunuz telefon numarası üzerinden alacaksınız ve uzmanlarımız sizinle görüştükten sonra tüm müracaatlarınızı yapacaklar. Değerli izleyicilerimiz, biz bu hizmetle aynı zamanda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın birilerine iki üç bin euro en az emeklilik danışmanlığı ücreti ödeme dönemini bitiriyoruz. Bunun yanı sıra vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini de bitiriyoruz. Türkiye'ye gitmelerine de artık gerek bırakmıyoruz ve tüm vatandaşlarımız için bu müracaatları Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları yapacaklar. Bakın, bir tek kişi sadece yüz elli euro ödeyerek bu hizmetten yararlanabilecek. Eğer siz şimdi WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atarsanız arkadaşlarımız size hemen bir hesap numarası verecekler ve siz ister Türkiye'den isterseniz yaşamış olduğunuz ülkeden yüz elli euro ödediğinizde kıymetli izleyicilerimiz size bir randevu verilecek. Randevu günü uzmanlarımız sizinle görüşecekler. Görüntülü bir şekilde WhatsApp'tan yüz yüze görüşme sağlanacak Ve ardından da değerli izleyicilerimiz sizin için emeklilik planlaması yapılacak. Sizin emekliliğinizle ilgili çalışma yapılacak. İkinci randevu verilecek. İkinci randevuda uzmanımız sizin en kolay şekilde nasıl emekli olacağınızı size tek tek anlatacak ve siz şartları taşıyor ve eğer emekli olmak istiyorsanız da bununla ilgili tüm müracaatları Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan uzmanımız sizin adınıza yapacak. Özellikle hanımlara buradan bir müjdeyi daha vermek istiyorum. Hanımlar, biliyorsunuz bizim toplumumuzda maalesef, üzülerek anlatıyorum bunu, hep ikinci planda bırakıldı. Beyler alınmasınlar, bu bir gerçek. Hanımlar belirli bir yaşa gelir, geriye dönüp bakarlar, ömürlerini ya eşlerine vermiştir ya da çocuklarına ömürlerini feda etmişlerdir. Elde avuçta hiçbir şey yok. Onun için bu büyük hizmetten yurt dışında yaşayan hanımefendilerin, evet hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz. Çocuğu olan hanımlar Türkiye'de çok daha kolay emekli olma hakkına sahipler. İster çalışın, ister çalışmayın, hanımların Türkiye'de emekli olma hakkı mevcut. Onun için değerli izleyicilerimiz, hanımlara yüzde elli indirim yapıyoruz. Eğer hanımlar eşleriyle beraber ya da bir tanıdıklarıyla beraber emeklilik danışmanlığı almak isterse yüzde elli indirim hakkı var. Normal şartlarda iki kişi üç yüz euro yaparken iki kişi için sadece iki yüz yirmi beş euro ödeyecekler. Başka ek hiçbir ücret yok. Ne önce ne de sonra. Eğer tek başlarına almak isterseler yüz elli euro ama eşiyle ya da bir tanıdığıyla almak isterse bu hizmeti iki yüz yirmi beş euro ödeyecekler. Evet değerli izleyicilerimiz, siz geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız istifade edecekler. Bunun yanı sıra genç kardeşlerimiz için de büyük bir fırsat sunuyoruz. Gelecekte bir gün gelecek. Eğer yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan genç kardeşlerim ben emekliliği ne yapacağım, emeklilik bana lazım değil diyorsa yanılıyor. Yarının ne olacağını bilmiyoruz. Emeklilik ömrümüzün sonuna kadar almış olduğumuz garanti bir para. Vefat ettikten sonra da çoluk çocuğumuza, eşimize kalan bir güvenilir bir garanti para. Şimdi diyelim ki örneğin dokuz bin lira emekli maaşı alıyorsunuz Türkiye'de. Yılda ne yapar? yüz sekiz bin lira. beş bin euronun üzerinde bir para. Her yıl izne gittiğimizde bankamızda beş bin euro hesabımızda bulunsa kötü mü? Alın bu parayı sevdiklerinizle yiyin, için ya da biriktirin, ne yaparsanız yapın. Para sizin paranız. Şimdi bazı izleyicilerimiz bu paraları beğenmiyorlar. Saygı duyuyorum, bir şey söylemiyorum ama Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da ya da nerede yaşıyor olursanız olun, hangi ülkede emeklilik maaşı yüksek?
Bir kişi söylesin bana. Ama garanti bir para. Onun için değerli izleyicilerimiz bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Genç kardeşlerim, siz de bu büyük fırsattan istifade edebilirsiniz. Hem anneniz babanız için, hem eşiniz için, hem de kendiniz için emeklilik planlaması hizmeti alabilirsiniz. Nasıl emekli olacaksınız? Ne zaman emekli olacaksınız? Şimdiden emekliliğe hazırlanmak için ne yapmanız gerekiyor? Hangi adımları atmanız gerekiyor? Bunların hepsini uzmanımız sizin için yapacağı özel bir çalışmadan sonra ortaya çıkartacak. Siz de geleceğinizi garanti altına almak için bir adım atmış olacaksınız. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz artı doksan beş yüz beş dokuz yüz kırk beş elli dört elli dört WhatsApp hattımızla iletişime geçin ve ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim ya da biz aile olarak emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye yazın. Şunu da hatırlatıyorum. Aile indirimleri var. Bu indirimlerden de yararlanabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de yurt dışından beni izleyen herkese güzel bir gelecek diliyorum. Sevdiklerinizle beraber mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.